Biraz zaman istiyor.
Ne kadar?
Yaklaşık altı yedi ay. Şey, eğitimini tamamlamak istiyor da. Önce yüksek lisansını bitirmeyi planlıyor. Çünkü eğer evlenirse okula konsantre olamayacak, derslere odaklanamayacak.
Ee, evet Dayaan oğlum, bu konuda söz vermiştik. Ee, evet, evlendikten sonra da yüksek lisansını tamamlayabilir. Neden inatlaşıyor?
Yok, hayır teyze. Onu yanlış anlamanı istemem. Yani inat değil, temenni.
Ama oğlum bu...
Ben sorun değil anne. Bunu uzatmayalım. Başkasının isteğine saygı duyabileceğini sanmıyorum. O duyguları önemsemiyor. Kimsenin sevgisi umurunda değil. Onun için ne yapmadım ki ben? Başımı öne eğdim. Ona teslim oldum. Ama o bugün sadece kendini düşünüyor. Her arzusu kabul edilsin istiyor.
Bobby lütfen. Lütfen sakin ol.
Ne anne? Dünyadaki son kız mı o?
Bobby. Ben onunla konuşurum. Sanırım çok kırıldı. Bu cevabı hiç beklemiyordu. Ben ona sakince anlatırım, tamam mı?
Olur teyze.
Ne kadar daha bunu bahane edecek? Deli miyim ben ha? Daha ne duymam gerek?
Bobby, ne oldu sana oğlum? Ne oldu canım benim? Ne olur sakin ol, sorun yok. Her şey yoluna girecek. Tamam bak, çabuk sinirlendiğini biliyorum ama hiç bu şekilde davranmamıştın.
Bunun adı ne anne?
Neyin oğlum?
Benim bu halimin, hissettiklerimin. Bunun için uygun kelime ne? Böyle, böyle bir ruh halini hiç yaşamadım. Nasıl tepki vereceğimi bilmiyorum. Nedir bu? Aşk mı? Hoşlanmak mı? Onun egosu benim inadım mı? Yoksa cazibesi mi? Reddedilmeyi kaldıramıyor muyum? Nedir bu?
Bu hiç hoş olmadı. Nişan müjdesini herkese vermiştim. Bütün yakınlarımızı davet ettim. Tatlıları bile sipariş ettik.
Neden böyle davrandıklarını ben de anlamıyorum. Önce çok ilgi gösterdiler, şimdi geldiğimiz hale bak.
Siz hiç canınızı sıkmayın. Allah'ın her işte bir hayır muradı vardır. Bugün müstecabı çok sinirli gördüm. O kadar hızlı karar verip kalktı ki açıkçası şaşırdım. En ufak sabır belirtisi bile göstermedi. Sanki tahammül etmek istemedi, sabırlı olmayı umursamadı. Dua çok olgun, yumuşak huylu, sakin bir kızdır. Her konuda mantığını kullanmak ister o ama müstecap daha çok duygularının etkisinde kalan, mantığını kullanmayan biri.
Yani söylediklerine bakılırsa müstecabın duaya uygun biri olmadığını düşünüyorsun sanırım. Öyle mi?
Evet öyle. Ben olsam Dua'ya evlendireceğim adamın yumuşak, gölge gibi olmasını isterdim. Yakıcı güneş gibi değil. Yani eğer bu insanlar tekliflerinden geri adım atmak istiyorlarsa, bence buna itiraz etmeyin. Hatta biz hayır desek daha iyi olacak. Duaya kısmetleri eksik değil.
Sana dokunmam için namahrem olmamalıyız.
Aynen öyle.
Biz hemen evlenelim. En kısa zamanda.
Ben hiçbir şey anlamadım Şakila. Bütün bunlar bir anda nasıl oldu, neden oldu? Gerçekten şoke oldum. Bu iş küçük bir bahaneyle başladı. Aynı şekilde bitti mi yani? Neler oluyor böyle?
Hiçbir şey bitmedi Nimra. Bobby sizin düşündüğünüz gibi biri değil aslında. Ben bile onun bu kadar kırılacağını tahmin etmemiştim. Bir kız için bu kadar ciddi düşüneceği aklımın ucundan geçmezdi. Bobby Amerika'da büyüdü sayılır ve orada kızlarla tanıştı, arkadaş oldu, sohbetler etti. Onun için yeni bir şey değil ki. Nimra, ben nasıl bu kadar ciddi, sahiplenici ve saldırgan hale geldiğini gerçekten ben de anlamıyorum. Sana yemin ederim benim için bile sürpriz oldu. Bir an önce Dua'yı hayatına almak için sabırsızlanırken onun acelesi olmadığını öğrenince şaşırdı. Bunu duymak onu çok üzdü. Duygularının yoğunluğunu ve saflığını Dua'nın anlamadığını düşündü.
Üzgünüm Şakila. Bunu söylemek hoşuma gitmiyor ama...
Ama?
Ama Dayaan ve Seccad bu evliliğin uygun olmayacağı konusunda hemfikir oldular. Yüzüğü geri vermemiz gerektiğini söylediler.
Ne? Bak canım, o şu anda çok sinirli, çok üzgün ama ona biraz zaman tanıyın. Mutlaka durumu düzeltmek isteyecektir.
Buna mecburum Şakila. Biz ailecek birbirimizin kararlarına saygı duyarız. Dayaan da bu evliliğin uygun olmayacağını düşünüyor. Sakıncası yoksa yüzüğü geri yollayacağım.
Ben hemen geliyorum Nimra, oturup konuşalım, ha?
Dua!
Gel Dayaan.
Dua! Hadi dışarı çıkalım.
Neden? Nereye?
Şey, Şakila teyze geliyor. Annemle babam yüzüğü geri vermemizi ve teklifi reddetmemizi istiyor. Bana kalırsa böyle bir durumda sen de evde olmamalısın. Müstecap da yanında olabilir. Onunla yüz yüze gelmesen daha iyi olur. Sorun nedir? Ne düşünüyorsun?
Yok bir şey. Sen ve babam yüzüğü geri vermemiz gerektiğini düşünüyorsanız eğer, ben kararınıza karşı gelmeyeceğim. Benim için ailem ve kararları her şeyden önce gelir.
Teşekkür ederim.
Gidelim mi?
Evet, lütfen gel. Asla seni üzecek bir karar vermem Dua.
Biliyorum.
Bugün onun çok farklı bir yanını gördüm. Onun doğasını anladım. Çok dominant bir adam. Çok egoist, saldırgan, gururlu bir adam. Yani böyle insanlar etrafındakilerin hoşlandıklarına, hoşlanmadıklarına, fikirlerine, hiçbir şeye saygı duymaz.
Evet biliyorum, ben çok kendini beğenmişim. Sonra bencilim. Ve dominant biriyim. Bunların hepsi benim karanlık taraflarım. Ama biriyle gönül bağı kurduğum zaman onu son nefesime kadar yaşamaya çalışırım. Bu yemeği mi seviyorsun? Artık ben de seviyorum.
Ne oldu? Yanlış bir şey mi söyledim?
Ha? Ne dedin? Seni duymadım sanırım.
Durumu anlamanı istiyorum Dua. Sen ve Bobby birbirinizden çok farklısınız. Senin fikirlerin gerçekten bambaşka. İkinizin hayatı yaşama şekliniz bile çok farklı. Siz tamamen zıtsınız. Sen başkaları için yaşıyorsun. Ama o sadece kendi önceliklerinin ne olduğunu düşünüyor. O çok bencil bir adam. Sen herkesin isteklerine, beğenilerine, ihtiyaçlarına, fikirlerine saygı duyuyorsun ama o <laughs> sadece kendini önemsiyor. O seni asla mutlu edemeyecek.
Dua, rica ediyorum. Lütfen kararını tekrar gözden geçir. Seni çok mutlu edeceğim ya da başka bir deyişle senin için her şeyi yapacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.